Hangisi söylenemez? Görüneyim A, bürüneyim A, karanlıkları B, karanlıkları B. Baktığımızda A, B, A, B çapraz kafiye arkadaşlar. Hangisi söylenemez denmiş. D seçeneğinde sarma uyak demiş. Yanlış bir seçenek. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Uyak düzeni düşler, başlar, kardeşler oldu. A, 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 B şeklinde olan kafiyeye düz uyak diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Çapraz uyak A, B, A, B olacaktı arkadaşlar. Mani tipi uyak A, A, X, A şeklinde olmalıydı. Sarmal uyak A, B, B, A olacak. Örüşük uyak daha çok böyle bentlerde karışık bir şekilde verilir. Cevabımız C seçeneği. Hangisi söylenemez? Dudaklarından, dudaklarından rediftir. A, A, B, B çapraz kafiye arkadaşlar baktığımızda. Tam uyak var mıdır? R, R tam uyak. Gözlerin gönlümde açan nergistir. Düşen öpüşlerdir dudaklarından. Eğer soyut bir varlık, somut bir varlıkla açıklıyorsa buna somutlama denir. Var arkadaşlar. Şimdi 4, 4, 3 müdür? Bakalım. Bir kuş sesi gelir dudaklarından. 6 artı 5'tir bu bir kere. 4, 4, 4, 3 değil. Gözlerin gönlümde 6, açan nergizler yine 5. 4, 4, 3 değil elbette ki. E seçeneği doğru cevabımız. Hangisinde redif vardır demiş arkadaşlar. Battı dili geçmiş zaman, parlattı dili geçmiş zaman. Görevleri aynı olan ekler mısra sonlarında redif olur, redifi oluşturur. Cevabımız E seçeneği. Hangisi söylenemez? Saydığımızda 11 hece olduğunu görürüz arkadaşlar. Ek halinde redif vardır. Burada denler arkadaşlar. Ortak ek olduğu için ek halinde redif vardır. Uyak düzeni A, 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 B şeklindedir. Tam uyak kullanılmış mıdır? Bakalım. Sarmaşıktan, ışıktan, ıklar arkadaşlar. Bakın ıklar. İki harf olduğu için tam kafiyedir. Dramatik değil, lirik şiir örneğidir. Duygusal bir şiirdir. E seçeneği doğru cevabımız.
İşte düşman, tüfek, kılıç sözlerinden anlaşılacağı gibi bu bir kahramanlık şiiri. Kahramanlık şiirlerine biz epik şiir diyoruz. Lirik şiir duygusal, dramatik, acıklı, daha çok tiyatrolarda olur. Didaktik, öğretici, pastoralde köy ve çoban hayatını anlatır. Cevabımız D seçeneği. Hangi kelime grubunda sıfat vardır? Zor sorular sıfattır arkadaşlar. Niteleme sıfatı hangi sorular? Zor sorular. İncir ve reçel isimdir. Ev ve iş isim. Söz ve son isim. Bahar ve hava isimdir. Cevabımız B seçeneği. En küçük nazım birimi dizedir arkadaşlar. İki dizeye biz beyit diyoruz. Dört dizeye dörtlük. Üç veya daha fazla dizeye ise bent diyoruz. Kıta başka bir şey. Kıta nedir peki? İki beyitlik şiirlere biz kıta diyoruz ama beyit olması lazım. Dörtlük değil. Cevabımız D seçeneği. Hangisi söylenemez? Düz uyaktır. Bakalım A, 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 B düz uyak hece ölçüsüyle yazılmış. Biter, Kırşehir'in gülleri biter. 11'li hece ölçüsü arkadaşlar. Yarım uyak kullanılmıştır. Bitmek, ötmek, yetmek. Burada erler rediftir. Geniş zaman olduğu için. T'ler de yarım kafiyedir. Erler redif, bunu söyledik zaten. Şimdi divan şiir geleneği değildir. Bir kere divan şiir geleneği olsa dili bu kadar sade olamaz en basitinden. Ve beyitlerle yazılmalıydı ama biz dile bakıp en azından bunun divan şiir geleneği değil de halk şiir geleneği olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hece ölçüsüyle yazılmış, 11 hece ölçüsüyle. Yarım kafiyede halk şiiri geleneğiyle yazıldığını gösterebilir. Cevabımız C seçeneği. Yönetmen son filmde eskilere yer verdi derken eski sözcüğü sıfattır. Ama öndeki isim düşmüş. Eski oyunculara aslında yer vermiş. Oyuncular düşmüş arkadaşlar. Hangisinde buna benzer kullanım vardır? Yani adlaşmış sıfatı soruyor. Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. Zengin insanın malı züğürt insanın çenesini yorarmış. Bu şekilde kullanılmış. C seçeneği doğru cevabımız.
Hangisi yoktur diyor. Şanlıurfa'nın Örencikköy yakınlarındaki arkeolojik alanda meydana çıkarılan ve görkemli sözcüktir arkadaşlar. Niteleme sıfatıdır. Bu süreç diyor, bu işaret sıfatıdır. Ki sıfat yapan kullanılmıştır. Bakalım yakınlarındaki arkeolojik kazılar. Evet. Birden fazla türemiş sıfat var mıdır? Bakalım arkadaşlar. Yakınlarındaki evet türemiş bir sıfattır. Görkemli evet türemiş sıfat. Çıkarılan elbet türemiş sıfat. Küçültme sıfatın olması için cık, ca, s eklerini alması gerekiyor arkadaşlar. Baktığımızda küçültme sıfatı yok. Cevabımız D seçeneği. Verilen cevap sıfattır. Taksiyle sıfat değil, pazar değil, komşumuz değil. Nasıl sorular? Cevap verelim. Zor sorular arkadaşlar. Zor sorudaki zor sıfattır. Cevabımız D seçeneği.